Efendim şimdi sizi yine pazara götüreceğiz ama bu sefer etiketleri karşılaştırmak için değil. Size öyle bir pazarcı izleteceğiz ki kan beyninize sıçrayacak. Tezgahındaki limonları suya batırıp müşterilerinin gözü önünde yağmur yağdırır gibi sıkan pazarcı herkesin aklıyla adeta alay etti. Neyse ki bu hilesi kamerayla görüntülendi ve artık başkalarını kandıramayacak.
Çaya, çorbaya, hastaya, ustaya, nezleye, gribe, karı koca kavgasına, kaynana dırdırına limon.
Yetiyor, yetiyor, yetiyor. Hedeften güzel sesli. Vay vay vay, kolay gelsin abi.
Su katmış, su olmaz. Nasıl su katmış?
Satılmaz mı?
Satılır.
Sulu sulu limonum var dedi. Sıktıkça suyunu sıktı. En sonunda suyunu çıkardı.
Yetiyor, yetiyor, yetiyor. Hedeften güzel sesli. Vay vay vay, kolay gelsin abi.
Sıkarken yanında kova bulundur annem. Bu kovandan değil ama gerçek limonun suyundan. Şuna bir bak. Dayı bir fotoğraf çek. Yapanlar insan değil bence. Görüyorsun limon.
Şöyle sıkalım biz.
Bak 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 abim A, B, C, yumuşak G her vitamin bulunur abim benim.
Yapan kendine yapar, kendini aldatır. Böyle bir şey olamaz.
Pazarda limon satan satıcı içi su dolu kovayı tezgahının arkasına koydu. İçine oyduğu limonu da suya bandırdıktan sonra sulu sulu limonum var diyerek satmaya başladı.
Çaya, çorbaya, hastaya, ustaya, nezleye, gribe, karı koca kavgasına, kaynana dırdırına limon. Bol sulu limon, kovayla suyu var.
Ne suyu kız?
Su koymuşlar.
Vallahi bilmiyorum, kurban olayım.
Su katmış, su olmaz. Nasıl su katmış?
Satılmaz mı?
Satılır.
Şuna bakıyorsun. Abi, abi.
Bu gerçek sulu.
Abo. Sıkarken yanında kova bulundur. Bak evi su basmasın. Bu sudan değil ama. <laughs> Limonun suyundan. <laughs>
Suya batırdığı limonu sıkarak kendi suyuymuş izlenimi veren pazarcı hem müşterilerini kandırdı hem de edepten bahsetti. Kayda geçen bu kurnazlığa tepki yağdı.
Yetiyor, yetiyor, yetiyor. Hedeften güzel sesli. Vay vay vay, kolay gelsin abi.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi buraya gelen müşteriye hepsine saygı duymamız lazım. Ama müşteri kandırarak alışveriş yaparsa o hiledir.
Yani Allah'a havale ediyorum. Başka ne diyebilirim ki?
Vallahi Allah ıslah etsin. Allah yedirmesin kim yapıyorsa. Allah hidayet versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yetiyor, yetiyor, yetiyor. Hedeften güzel sesli. Vay vay vay, kolay gelsin abi.